Ya yapmak istiyorum. Bir, bir, bir ay. <laughs> O kadar acık konuşamıyorum şu anda. What's up man? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım gençler. Acı biber cezalı bugün sizden gelen görevleri yapıyorum. Yani çok acı dolu bir video olacak gibi hissediyorum ben bunu. Nani ile iki kill alamazsam ulti ile acı biber yiyeceğim. Her alamadığım kill için acı biber yiyeceğim. Direkt başlayalım o zaman, hadi. Oyna diyorum. Çok zor olacak gibi çünkü Nani ile birkaç el attım. Aşırı zor. Daha tuş kombinasyonunu falan bilmiyorum. Yani acı biberi yiyeceğiz gibime geliyor. O, o baksana, bak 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 bak, manyağa bak. Sal beni lan, sal, hayır. Adam psikopat çıktı ya. Ben böyle bir şey görmedim. Terbiyesizlik bunlar, hep terbiyesizlik. Şuradan ben kutumu alayım da. Onlarla sonra da savaşacağım. Aldık iki enerjimizi. Şöyle şöyle orada kimler varmış orada? Oraya hiç giresim yok ama bir enerjimiz var. Şuradan enerji toplayabilseydik. Poco geliyor. Üstte de Carl var galiba. O o her tam ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum. Ama sal beni, sal beni. Ama böyle olmaz ki ya. Tekrar tekrar oynuyoruz. Bir tane acı biberimi atıyorum ağzıma hemen. Bir şey diyeyim mi? Oo, acısı sonradan geliyor. Harbi diyorum, acısı sonradan geliyor. Şöyle acı biberlerimi de göstereyim de genç. <gasps> Ölüyorum lan, ölüyorum. Göstereyim derken ölüyordum. Of. O, al, alırım ben onu, alırım onu. Ama ultiyle almam lazım değil mi? Olsun, ulti dolduruyoruz. <gasps> El Primo, El Primo, El Primo. Tamam, ben bir şey demedim sana. Şöyle enerjimi alsak. Ben ona bir tane vursam, bir tane daha vursam. Ona biraz fazla vurup öyle şey yapmam lazım. Heh, ulti şimdi. Ben bunu to... Hadi. Çok güzel. İlk killimizi aldık. İki, bir tane daha almam lazım değil mi? Ağzım yanıyor. O o o o. O sal beni Rosa, sal. Lütfen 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 lütfen. Git lan. Git git. Bak takıldı peşime ya. Bana kilitlendi o. Bana fokus şu an o. Öldük öldük, hayır. Ö ö ölmedik. Ölmedik ölmedik. Çok güzel çok güzel çok güzel. Bir de alıyormuşuz. Alamayacağız galiba. Şu an oyalamaya çalışıyorum onu. Ultimi doldurayım. Alacağım. Biraz can doldursun o. Tek vuruşuma gider. Hadi. <gasps> O aldım. Ben mi aldım? Ana ben, ben almamışım. Diğer adama gitmiş kill ya. Nasıl ya? Bir daha doldurabilir miyim acaba? Fazla vuruyorum bir de. Ölmemesi lazım. Ultiyle almam lazım. Bir tane daha vursam ölür mü? Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bir tane daha. Şimdi ulti atsam ölmesi lazım değil mi? Ya ben bunu tuşu, <laughs> tuşunu ayarlayamıyorum ya. Aa gidiyor gidiyor. Enerji şeyi alacaktı, öyle öldürecekti bizi. Abi galiba yapamayacağım ben görevi ya. Ultiyle ölmesi lazım. Öleceğiz gibi ya. İkimiz aynı anda öldük şimdi, ne olacak? Ama ultiyle alamadım değil mi? Bir tane daha atıyorum. Tam boğaz kısmını yakıyor. Abi Brawl Pass'ta şey açılmış galiba. Mega kutusunu açıyoruz gençler. Ne çıktı ne çıktı ne çıktı, hiçbir şey çıkmadı. Her şey çıkabilir. Ki dört tane acı biberim kaldı. Aa suyum da yok ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Moral bozmak ki yok. Şunu alırsam şöyle. Ona çaktırmadan vurayım. Bir tane daha yapıştırayım. Gel kanki. Kanki ya buraya. Kanki buraya gel buraya. <laughs> Ben de. <laughs> Ezik. Oo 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 oo. Orada birileri var. Bizden birileri daha var. Kanki. Oo. Ölümün benim ellerimden olacak dermişim diyecektim. Bak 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 hayvana bak hayvana. Yememiş içmemiş sıçmamış nasıl geliyor. Bak Piper var orada. Pay Lan herkes bana çok vuruyor. Baksana bak bak bak. Bak. Ya şaka mısın ama ya? Ama şaka mısın gerçekten? Yapmam lazım ya gerçekten var ya. Dilim damağım her yerim yanıyor. Yedikçe aslında alışıyor gibi hissediyorsun. Ama bunun giriş olduğu kadar anladım. Aldım. Alamadım. Alamadım. Kovalıyor. Hadi hayırdır lan. Hayırdır kardeşim gel. Gel gel hayırdır. Ben de kazanacağım. Ben de kazanacağım. Bacı kardeş. Gel gel gel. Hadi gel. Yemedi tabii gidiyor. Hemen gidiyor. Boğazım yanıyor. Bu görevi ya. Oo oo oo. Of of of. Tamam tamam. Her şey senin olsun. Her şey senin. Ya çok kötü bir görev ya. Acımasızca bir görev. Bir de ilk defa oynadığım karakter. Çok fena lan. Abi şey diyeyim mi? Boğazım gitti şu anda gitti. Gözlerim doldu lan. Almam lazım ya. Bir tane daha yiyecek durumda değilim şu an. Lan hareket etmiyor. Ya ölme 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 lütfen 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 lütfen. Gerildim. Sal beni ya. Sal sal. Aslında onu alabilirim. Çünkü en az enerjisi olan o. Mesela Jackie gelirse sıçtık. Sıçtık. Gerçekten sıçtık ya. Çok fena yakıyor şu an var ya. Çok fena ya. Ya harbi yiyemeyeceğim ya. Ya yapmak istiyorum. Bir, bir, bir ay. <laughs> O kadar acık konuşamıyorum şu anda. Bir tane el yapmak istiyorum ya. Ah. Dibinde su kalmış. Su, suyum da yok. Abi lütfen ya. Jackie kendini bana öldürsene ya. Ha, alırım alırım alırım. Kaçma kaçma kaçma. Bir tane daha bir tane daha. Gel hadi hadi hadi. Gel yemiyor mu? Hayır. Ultim çok kötü yere gitti. Lütfen. Mustafa Eren. Lütfen. Görev yapıyorum lütfen. Sal kendini bana. Babacık kendini bana bırak. Kendini bana bırakırsan çok güzel şeyler yaşayacaksın. Gerçekten. Bırak kendini bana. Aa, lan ne yapıyorsun manyak? Bana ölmemek için, sırf bana ölmemek için gitti. Kendi öldü. İyi de ikimiz kaldık. Ne olacak şimdi? Ne olacak? Ben bunu alamayacağım ki. Ben bunu alamayacağım ki ya. Ya sabır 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 sabır. Hadi lütfen ya. Bir el ya bir el. Bunu alacağım abi. Bunu her türlü almalıyım. Abi yapamıyorum. Harbi yapamıyorum. Aşırı acı şu an var ya. Aşırı derecede acı şu an. Yok yok yok. Yapamıyorum ya. Yapamıyorum. Terledim. Gençler ben kapat... Aşırı derecede yanıyorum. Elimi gözüme sürdüm daha demin. Gö- yine sürdüm. Gözüm... Gözüm